Ülkemizin gençlerine, spora ve sporcuya verdiğimiz destek sayesinde son 20 yılda büyük başarılar elde ettik. Gençliğe yönelik proje ve faaliyetlerimizde, sportif başarılarımızda, kredi, burs ve yurt hizmetlerimizde dev adımlar attık. Gençlik ve spor tesisleriyle yurt yatırımları için 2002-2020 yılları arasında 53 milyar liradan fazla kaynak ayırdık. 2002-2021 yılları arasında ülkemizin dört bir yanında toplam 2553 adet gençlik ve spor tesisini gençlerimizin, sporcularımızın ve halkımızın kullanımına açtık. 2002 yılında Türkiye genelinde 1575 spor tesisi varken bugün bu sayıyı iki kattan fazla artırarak 4128'e çıkardık. Spor salonlarının sayısını 372'den 904'e yükselttik. 2002-2021 yılları arasında dünyanın her yerindeki yarışmalarda sporcularımız toplam 64.500'den fazla madalya kazandı. Daha da önemlisi 2021'de gerçekleşen Tokyo Olimpiyatlarında sporcularımız olimpiyat tarihimizin en önemli başarısını elde ederek 6 ayrı branşta toplam 13 madalya kazandılar. Üstelik bu madalyaların 5'inde kadın sporcularımızın imzası vardı. Tokyo'da Paralimpik oyunlarında da engelli sporcularımız tarihi bir başarıyla 15 madalyaya ulaştı. Sporda kalıcı başarı için yalnızca altyapı ve tesis yatırımı değil, sporcu sayısını da artırdık. 2002 yılında 278.047 olan lisanslı sporcu sayımızı 2022'de %40'ı kadın olmak üzere 11 milyon 600 binin üzerine, spor kulübü sayımızı 6.000 seviyesinden 19.524'e ve antrenör sayımızı da 18.674'ten 287.104'e çıkardık. Bugüne kadar 1 milyon 226 bin çocuğa ulaşılan sportif yetenek taraması projesiyle geleceğin yeni sporcularını ortaya çıkaracak bir dönem başlattık. Çocuk ve gençlerimize yönelik yetenek taramasını hedefleyen sporcu kimliği geliştirme eğitim programıyla bu sayıyı 3 milyon 900 bine çıkarmayı planladık.
Geleceğin sporcuları için devasa bir spor alt yatırımı yaptık. Türkiye'nin dört bir yanında modern ve yeni stadyumlar inşa ettik. Bunlardan 346'sını hizmete açtık, onunun yapım ve ihale süreci devam ediyor. 2002'de spor federasyonlarımıza 25 milyon lira civarında olan yıllık desteği 2021 itibariyle 455 milyon liranın üzerine çıkardık. Ülkemizin dört bir yanındaki on binlerce amatör ve profesyonel spor kulübümüze 2002-2021 yılları arasında ayni ve nakdi olmak üzere Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü olarak 460 milyon lira yardımda bulunduk. Gençlerimiz için kendilerini geliştirebilecekleri, bir araya gelebilecekleri mekanlar inşa ettik. 2002 yılında 9 olan gençlik merkezleri sayısını 408'e ve bu merkezlere üye olan genç sayımızı da 5120'den 2 milyon 793 bin 973'e yükselttik. Gençlerimiz için çalışan sivil toplum kuruluşlarına 321 milyon lira destek verdik. 81 ilde 2 milyonun üzerinde kitap dağıttık. Ülkemizin eşsiz doğasını tanıtmak, kültürel ve sportif faaliyetlerle sosyalleşmelerini sağlamak için düzenlediğimiz gençlik kamplarımızla sadece bu yıl 75 bin gencimizi ağırladık. 2005 yılında yalnızca 5 olan gençlik kampı sayımızı 43'e çıkardık. Kısaca son 20 yılda sporcularımız ve gençlerimiz için durmaksızın çalıştık. Ülkemizin spor ve gençlik altyapısını yenileyip geliştirdik, geliştirmeye devam ediyoruz. 100 yılın işini 20 yıla sığdırdık. Daha yapacak çok işimiz var.